Arkadaşlar merhaba. sekiz aşamalı başarı rotasına hoş geldiniz. Bu eğitim öğretim sürecinde sizlerin ihtiyaç duyacağı sekiz ana başlıkta bir eğitim planladık. Bu eğitimimizin içerisinde gördüğünüz üzere yapacağımız çalışmalar sizlerin akademik başarısını daha çok geliştirmek, kendinizi bu anlamda akademik anlamda, kariyer anlamında geliştirmenizi sağlayacak ana başlıklar var. Neler var? Özellikle çok fazla ihtiyacımız olan okuma başlıkları, kelime e, zenginliği, e, sınavlara hazırlık ve bu konudaki yapacağımız taktikler, not alma stratejileri, zamanı etkin kullanma, problem çözme becerileri, sunum becerileri gibi arkadaşlar başlıklarımız söz konusu. Bir de öğrenme stillerinizi keşfetmeyi de ilave edebiliriz. Bu sekiz ana başlık bir eğitimdir. Bu eğitimi tekrar tekrar izlemenizde fayda vardır diye düşünüyorum. Hemen birinci bölüme geçelim. Okuma maceraları. Farklı dünyalara kapı aç diye bir sözle başlamak istiyorum. Ne demektir bu? Aslında bir kitap okuduğunuzda başka birisinin de fikirleriyle, kelimeleriyle de düşündüğünüzü görüyorsunuz. Siz sadece kendi düşüncelerinizle değil, başka insanların da, başka düşünürlerin de aslında fikirlerini burada e, takip etmiş ve götürmüş oluyorsunuz. Arkadaşlar burada neden önemli okuma e, maceraları diye ya da okumak neden önemli diye şöyle bazı sorular sorduğumuzda bilgiye ulaşmanın en etkili yol olduğunu söyleyebiliriz. Kelime dağarcığınızı genişlettiğini ve dolayısıyla beynimizin ana temel yapı taşı olan kelimelerin düşünme becerisini geliştirdiğini söyleyebiliriz. E, kelimeler aslında hazneniz, kelime hazneniz geliştikçe de hayal gücünüzün geliştiğini ve yorum yapabilme gücünüzün de bu anlamda geliştiğini söyleyebiliriz. Empati kurmayı e, bu anlamda becerilerinizi artırdığını söyleyebiliriz. Stresle başa çıkmaya yardımcı olur. Ne demek? Ortalama yüzde kırk sekiz oranında stresi azalttığı yapılan bilimsel araştırmalarda ortaya çıkmış. Hızlı çözüme ulaştırır ve sınavlarda başarı getirir. Hızlı çözüme ulaştırmasını iki şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar. Özellikle bir problem çözme becerisinin gelişmesi. İkincisi de daha çok ve birim zamanda daha çok kelime okuduğum için de daha fazla kelimeyi, daha fazla anlamı beynim tarafından anlaşıldığını görebilirim. Ee, sınavlarda başarı getirir dedik. Sınavlarda özellikle de okumanın çok önemli olduğu, özellikle şu an L G S'de ve Y K S'de, T Y T kısmında e, bu kelimelerin ne kadar fazla olduğunu şöyle bir örnekle ifade edeyim. Özellikle bu yıl sadece L G S'de sözel bölümde beş bin dört yüz civarında bir kelimenin çıktığını, dört bin civarında da sayısalda bir kelimenin çıktığını ifade edebiliriz. Evet. Peki ben okuma maceraları yolculuğumda, evet önce okumanın faydalarını öğrendim. Sonrasında Okuma maceralarını nasıl geliştirebilirim de öncelikle tavsiyemiz tür, türleri bir deneyimlemeniz. Yani özellikle sizlerin e, yapacağı çalışmalar içerisinde e, farklı türleri deneyimlemenizin de sizler adına bir faydası olacağını söyleyebilirim. Mesela roman, hikaye, şiirler, bilim kurgu, fantastik, e, tarih, eğer tarihle ilgili bir e, beklentiniz varsa e, veya tarihe meraklıysanız tarihi romanlar, hikayeler, işte ansiklopediler gibi bilimsel içerikli makaleler gibi okuyabilirsiniz. Biyografiler, yani bir hayat hikayeleri şeklinde olur. Gezi yazıları olabilir. Siz de hangi türleri okuduğunuzu buradaki özellikle daha da genişletebiliriz tabii burada. Bu başlıklardan hangi türlerde daha çok bir beceri sahibi olduğunuzu görebilirsiniz. Türleri deneyimledikten sonra okuma hızımızı nasıl artırabiliriz? Okuma hızının artması için sizlere dört beş adet farklı yöntem anlatacağım. Sessiz okuma arkadaşlar, malum biliyorsunuz dış sesler çok fazla bizi uyarır. Eğer sesli okuduğum, okuyorsak bir romanı, bir kitabı, bir işte hikayeyi, okuma hızımızın çok düşük olduğundan bahsedebiliriz. E, Ama hocam şöyle oluyor, yani ben sessiz okuduğumda da çok fazla dikkatim dağılıyor. Sebebi de arkadaşlar yavaş okuduğunuzdan kaynaklı. Çünkü ortalama dört yüz beş yüz bandında bir kelime beynimiz bir dakikada rahatlıkla algılayabilir. Ama siz yüz kelime okuyorsanız geriye kalan dört yüz kelimelik alanı beyniniz farklı şeylerle doldurur. E, Aslında bir iç seslendirme gibi olur. Burada odak sürenizi, işte atıyorum yanınıza bir kronometre alabilirsiniz. Sessiz okumanızda kronometreyi başlatıp en çok ne kadar süre odaklanarak dikkatinizin dağılmadan okuduğunuzu burada gözlemleyebilirsiniz. Bu süreleri artırın. İşte yirmi saniye ile başlayın, otuz saniyeye çıkarın, kırk saniyeye çıkarın, bir dakikaya çıkarın, iki dakikaya çıkarın. Dolayısıyla bu odak sürelerinizi giderek artırabilirsiniz. Göz egzersizleri bu konuda çok önemlidir. Çünkü asıl okumayı yapan beynimizdir, ancak göz sağlıklı bilgi alışverişini yapar. Yani aslında sizin ne kadar sağlıklı gördüğünüz, ne kadar geniş alanda gördüğünüz, işte sıçratarak, sıçrayarak okuma yapmadığınızda daha rahat bir e, okuma sağlayabilirsiniz. Kelimeleri bir bütün olarak, yani hece hece değil, cümleleri de aynı şekilde ilerleyen zamanlarda bunları da göreceksiniz. E, hızlı okuma tekniklerini uygulamanızı öneririm. E, ve düzenli pratikler yapmak da sizleri bu konuda geliştirecektir diye söylüyorum. Şimdi özellikle bir tane bir biz peki okuma hızımızı nasıl ölçeceğiz? Arkadaşlar bir formül var. Okuma hızı, şu an okuduğunuz herhangi bir formülde, e, metinde daha doğrusu toplam okuduğunuz kelime sayısını eğer siz okuma sürenizi bölüp altmışla çarparsanız sizin aslında o süreyi bir birim zamanda ne kadar okuma hızınızın olduğunu görebilirsiniz. Örnek olarak yüz kelime okudunuz, elli saniye sürdü. Bunu altmış ile çarparsanız, yani yüz kelime bölü elli, iki, altmış ile çarptığınızda aslında sizin okuma hızınız yüz yirmidir. Bunun ideali nedir? iki yüz kelimenin üzerine çıkabilmektir. İkincisi arkadaşlar, burada metindeki özellikle kelime sayınızı ve dakikada okuduğunuz kelime sayısını yazacağınız böyle bir basit tablo yapabilirsiniz. Ortalama yirmi günlük, yirmi bir günlük, alışkanlıkların yirmi bir gün olduğunu düşündüğümüzde ortalama siz bunu otuza çıkarabilirsiniz. Gün geçtikçe okuma hızınızın ve dakikada okuduğunuz, birim zamanda okuduğunuz okuma hızınızın daha da çok arttığını göreceksiniz. Bir başkası, artık yavaş yavaş göz egzersizlerine geçebiliriz. Arkadaşlar, göz egzersizleri yaparken çok basit birkaç tane formül e, vereceğim size. Özellikle e, iki tane sabit nokta, elle parmaklarınızın ucu, uçları da olabilir. Yani bu iki tane parmağımın ucunu da e, göze, gö, göz önünde bulundurabilirim. Ya da daha ötede e, hemen odamın karşısında iki tane sabit nokta seçip sağa ve sola, sağa ve sola, sağa ve sola okuma yapabilirim. Aynı hareketi dikey formatta da yapabilirim. Yani benden birazcık daha uzakta tutup e, bir alta bir üste, bir alta bir üste şeklinde okuma yapabilirim. Yani bunu aslında sağa, sola, sağa, sola, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı e, okuduğumda aslında gözün birazcık daha görme alanını genişletiyorum. Bunu ortalama günlük on beş dakika herhangi bir egzersizde yapmanızı öneriyorum. Aşağı yukarı ya da sağa sola şeklinde yapabilirsiniz. Yan tarafta ok yönünde resimleri takip etmeniz. Burada screenshot alabilirsiniz ya da herhangi bir noktadan, hangi noktadan başladıysanız, örneğin işte birinci noktada yukarıdaki sağdaki noktada başladım. Ee, işte geldim, aşağı indim, yana geldim, yukarı çıktım, çapraza geldim. Sonra tekrar sürekli ok yönünü takip ederseniz gözünüz evet bu anlamda e, bakacaktır. Aynı çalışmayı beş kez tekrarlayın <clears throat> diyoruz. Neden? Ortalama günlük bu da on on beş dakika bir zaman dilimi içerisinde sizi geliştirecektir. Bakın yine benzer şekilde ok yönünde takip ettiğinizde egzersizleri size yine bu anlamda faydası olacaktır. Ok yönlerini takip ettiğinizde burada da bir e, gelişim sağlayacaksınız arkadaşlar. Bir başkası en son arkadaşlar, biz normalde kelimelerin üzerlerini, kelimenin kendisini okuyoruz. Aslında hızlı okumada biraz daha temel mantığımız kelimenin altında e, bir sanki gizli bir nokta varmış gibi önce birer kelime, sonra bunu ikişer kelime, iki kelimenin ortası, sonra üçer kelime, dörder kelime gibi, sonra satır, daha çok geliştirebileceğiniz bir alan olabilir. Şöyle bir tekrar edelim. Okumak neden önemli? Sınavlar var. Bu sınavlarda başarılı olmak istiyorum. Basit temel okuma egzersizleriyle ben bunu yapabilirim. Ee, arkadaşlar internette bazı siteler var. Bu sitelerde göz egzersizleriyle ilgili daha detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Bununla beraber de e, okuma hızınızı artıracak kendi türünüzü beğendiğiniz, hoşlandığınız türlerden okuduğunuz kitaplarda sizleri bu anlamda geliştirecektir.
Bir sonraki başarı rotasında tekrar görüşmek üzere.